Hepinize merhaba arkadaşlar. Şöyle bir yerdeyim. Bunların arasındaydım az önce. Aşağı indim. Bunlara bir şeyler getirdim. Ekmekler vardı. Bayatlamasın diye bunları getirdim. Bayağı bir köpek var. Hepsi de çok tatlı. Etler vardı, etleri vardı. Onları getirdim. Şurada yiyorlar. Yavru köpekler de var. Bunları şeytan topluyorlar. Bak ileriye doğru bilmiyorum epeyce daha köpek var. Bunları sokaklardan topluyorlar. Buraya bırakıyorlar. Ama sürekli de getiriyorlar yani buraya akşamüstleri falan. Bakın sürekli bir şeyler getiriyorlar. Yani bunlar buralarda sokak aralarında istenmeyince belediye topluyor bunları buraya getiriyor. Bak şurada da kulübeleri var hatta. Öyle yerde yapmış. Ama çok hayvan var ve açlar. Açlar. Ne yaptınız oğlum be? Oğlum siz sokak aralarında istemiyorlar değil mi? Ya. Bunlar istenmiyor. Aslında bunlar çok sadık hayvanlar. Ama artık şehirlerde istenmez oldular. Ben de yavaş yavaş gideyim. Çok kalabalık var. Bunlara az buz bunların aralarında durdum ya. Bana hiçbir şey yapmadılar. İndim aşağı, aralarında durdum. Ha bakalım ben gidiyorum bakalım hadi. Kaçın bakayım ha. Kaç oğlum kaç. Ha, bu kadar köpeği insan korkar. Bak şurada da yiyorlar. Hayır bay bay bakalım hadi. Burası bizim barajımız. Bize yakın diyeyim hemen 5-10 dakikalık bir. Ne oldu biliyor musunuz? Bagajı kapatma unuttuk. Ben de korktum ne oluyor diye. Bagajı açık unuttuk. Ve bagaj kapandı. Bagaj kapandı, ben de korktum ne oldu diye. Peki Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Şöyle. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.